Alttan düşmüş gibi olur camia böyle bir şey olursa. Alternatifsiz şu anda. Ya Jorge Jesus ya Jorge Jesus. Eli kulağında diyordu. Bunun üzerinden aylar geçti. Artık önümüzdeki hafta sonuca bağlanması gerek.
Fenerbahçe'de neden süreçler bu kadar fazla uzuyor?
Ali Bey çok fazla kişiyi dinliyor. Samandıra'dan şikayet etmiyor muydu? Samandıra şu anda güllük gülistanlık. Kim yaptı bunu abi? Kim yaptı yani?
Orkun abi nasılsın?
İyiyim Beril, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Artık sezonun sonuna geldik. Fenerbahçe'de gündem sürekli değişiyor ama değişmeyen tek bir gündem var. Teknik direktör çok uzadı süreç. Neden bu kadar uzadı?
Artık alışkanlık oldu en başından beri böyle. Ali Koç ilk başladığında o kokunun geldiği dönem, Erol Bulut dönemi fena değildi. Vitor Pereira kararı yine aynı şekilde Bilic Bilic diye son dakikaya kadar geldik. 2 gün içinde Vitor Hoca açıklandı. Emre Belözoğlu'nun yine gelmesi gitmesi derken İsmail Hoca'nın başlaması ve bu sezonun tamamlanması. Vitor Pereira'nın yine dışarıda kalması. İsmail Hoca başlarken bile Beril, Ali Koç özellikle bugün yarın 2 hafta içinde eli kulağında diyordu. Bunun üzerinden aylar geçti. Artık önümüzdeki hafta sonuca bağlanması gerek.
Fenerbahçe'de neden süreçler bu kadar fazla uzuyor?
Ali Bey çok fazla kişiyi dinliyor. Sosyal medya olsun, kulüp içi olsun, yöneticiler olsun. Kendi kararı var kendi kafasında ama her seferinde bir demokratik olmakta adına belki. Bütün grupları, bütün kişileri birlikte çalıştıklarını dinlemek, kamuoyunun nabzını tutayım derken kendi kararı da bir türlü şekillenmiyor. Ben bunu bizzat Aykut Kocaman karar döneminde birebir de yaşadım. Yani bir oraya bir oraya gitmişti. Şimdi de 4 sene geçti, 4 yıl bitti, hala aynı noktada. Kendisi söyledi hatırlarsanız Yüksek Divan Kurulu toplantısında İsmail Hoca çok başarılı oldu, onun da hakkını teslim edelim derken bir üye başkanım o zaman devam edelim deyince bak o çok zor karar dedi. Hani karar verilmişti?
İsmail Hoca da son maçında topu biraz hem yönetime hem de başkana attı. Ne karar çıkar peki?
Evet. İsmail Hoca
İstanbul'da bir görüşmemiz olacak. Ben de zaten sezonun planlaması ile ilgili hazırladığım raporları başkanıma, yönetimime sunacağım.
söz yönetimin dedi. Dolayısıyla takıma imzayı attı, bıraktı. Ama bu kararsızlık hali bir de şundan neden geç oluyor onu da ben söyleyeyim. Aslında büyük baskı vardı. İsmail Hoca ilk başladığında biliyorsun büyük baskı vardı. Takıma karşı, yönetime karşı özellikle istifa, Ali Koç istifaya kadar giden bir tepki vardı. Arka arkaya alınan bu başarılı sonuçlar 13'te 10. Bak burada notları almışım ve toplamda 2.18 puan Trabzonspor'un puan ortalaması, 2.3 puan İsmail Hoca'nın ortalaması. 18 maçta 12 galibiyet, bir mağlubiyeti var. 5 de beraberliği var. Müthiş bir seri var. Takıma alıştıktan sonra bak şampiyon olunan son şampiyonlukta Ersun Yanal'ın puan ortalaması 2.14 Ersun Hoca'nın takımının. Aykut Hoca'nın 2010-11 şampiyonluğu o başkaydı 2.41. Neredeyse onu yakalamış. Oradaki seriyi yakalamış. Şimdi Ali Koç da tam bu dönemde hocayla hani uğraşıyor, görüşüyor, konuşuyor ama takım iyi gittiği için daha rahat ya dur bakalım bir üstüne yatalım, bir düşünelim, bir daha bir konuşalım daha rahat yapabildi. Yani İsmail Hoca'nın başarılı sonuçları, takımın diyelim ve İsmail Hoca'nın başında olduğu grubun başarılı sonuçları Ali Koç'un daha rahat adım atmasını. Fakat bak gelecek haftadan itibaren bu iş olmazsa sezonun planlamasını kim yapacak? Geçen sezon da aynı şeyi soruyorduk. Sorduk, sorduk, sorduk. Son 1,5 gün kala Vitor Pereira ile anlaşıldı. Bir planlama vardır.
Futbolcular tatilde bile yapmaları gerekenle ilgili asıl hoca kimse ondan bir program gelir. Hadi beyler tatil 20 gün sonra görüşürüz diye profesyonel futbol takımı olmaz. Ne zaman toplanılacak? Tatilde ne yiyeceksin, ne içeceksin, nasıl çalışacaksın? Bazıları yürüyüş isterler, bazıları bir takım minik ağırlıklarla çalışmalar isterler. Bazıları topu unutun hiç görmeyin derler.
Sezonun da erken başlayacağını biraz göz önünde bulundurursak çok büyük bir dezavantaj.
Çok doğru. Çok doğru. Bir de Şampiyonlar Ligi fikstürü var. Dolayısıyla gerçekten artık geç kalınmış olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Tamam, İsmail Hoca da elinizi rahatlattı. Daha para konusunda sorun var. Verebileceği parayı, limitleri tam bilemiyor Ali Bey. Onu da açıkladı. Ama artık hala yani uzat uzat uzat. Eğer bu noktadan sonra bir dönüş olacaksa, yani Jorge Jesus'la konuştuk konuştuk olmadı. Joachim Löw'le de konuştuk konuştuk olmamıştı. Burada da başarılı bir hoca var, takım var. Devam edelim olur mu? Olmaz. Bunun iletişimi yapılmadı çünkü. İsmail Hoca bunu kendi kendine basın toplantısından çıkıp bazen duygusal, bazen hafif sinirli, bazen mutlu. Ama genel onun bir tavrı var biliyorsun, mütevazi bir tavırla. Sadece o yaptı. Hiçbir İsmail Hoca'nın devam etmesiyle ilgili bir şey hatırlıyor musun sen?
Çıkmadı, evet.
Bir iletişim yapıldı mı bununla ilgili?
Yapılmadı.
Tamamen havada ve herkes birbirine soruyor. İnsanlar hatta ben Twitter'da da yazdım. Onun üzerinden kavga başladı. İsmail Hoca devam ederse şöyle olur, devam etmezse böyle olur. Gruplar yine ayrıldı, yine başladı tartışma. Bilmiyorum bakalım nasıl olacak.
Peki İsmail Kartal'ın kalması durumunda hangi pozisyonu kabul eder, hangi pozisyonu kabul etmez?
Kalsa da kalmasa da İsmail Hoca'nın hazırladığı rapor var ya, onu ciddiyetle hazırlamıştır. Tüm oyuncuların performansı, koşu mesafeleri, maçlarda ne kadar oynadılar, antrenmanlar ve bununla ilgili tüm yaptıkları, bununla ilgili bir yazı, istatistik raporu vardır. Fakat bunun İsmail Hoca tarafından bizzat kendi ağzıyla uzun süren toplantılarla, hatta belki ilk bir ay içinde diğer başka yere başlayacaksa artık o dönemde nasıl olacaksa. Çünkü o da bir an önce kendi işine bakabilir. Çünkü çok sayıda teklif gelecek İsmail Hoca'ya. Ama Jorge Jesus mu gelecek? Ona uzun uzun anlatılması lazım. Hadi bir ay olmasın da bir hafta tek tek oyuncular şöyledir, bu böyledir. Tabii Jorge Jesus böyle bir anlatımı kabul ediyorsa. Bazı hocalar der ki yok ben kendim görmek isterim. Senden hani bana ekstra bilgi gelecek, <clears throat> yorumlanmış bilgi gelecek. Ben kendi gözlerimle görmek isterim de diyebilir. Ama her anlamda geçiş sürecinde İsmail Hoca'nın bu danışmanlığı yapması gerekir. Birkaç günde olsa. Onun dışında artık bu şey sezon da bitti. Bir herhangi mesaj da yayınlanmadı. Bir teşekkür hani sezonu güzel kapattık İsmail Hoca, öyle bir şey de yok. Ama öyle bir mesaj Jorge Jesus'la anlaşıldığı dönemde yapılacak anladığım kadarıyla. Ama yine de alttan düşmüş gibi olur camia böyle bir şey olursa.
Peki ya anlaşılmazsa?
Yani yine beklentiler yükseltildi. Yükseltildi derken Jorge Jesus ortaya konuldu. Bunun dışında herhangi bir hoca olduğu andan itibaren yine, çünkü hiç bununla ilgili iletişim yapılmadığı için geçen sezon Bilic ön plandaydı. Biz bile son dakikada bir haber yaptık. Yani kesin geliyor neredeyse %99 geliyor dendi. Ve o haberi yapanlar herkes biz dahil patladık. Çünkü son dakikada Çin kulübü izin vermedi ve Pereira hiç beklenmedik bir şekilde gelmişti. Bu yıl öyle bir şey kaldırmaz. Onu özellikle söylemek istiyorum. Bu yıl ya yaptık baktık olmadı, hiç alakasız bir Fransız hoca, hiç alakasız bir Çek hoca, hiç alakasız bir Portekiz hoca. Böyle bir şey kaldırmaz. Alternatifsiz şu anda. Ya Jorge Jesus ya Jorge Jesus. İsmail Kartal'ın olması için de bence tren kalktı gidiyor. Çünkü onunla ilgili de hiçbir sezon devam ederken zaman zaman bir iki güzel lafı var divan kurulunda. Belki bir iki bir yerde filan. Ama onunla ilgili sürekli Yani içeriden takımla olan ilişkisine ilişkin futbolcularla olan yaptığı toplantılar, sürekli çalışmalar yapılması lazım. Bu takım için, İsmail Hoca için değil. Bizim takımımız iyi çalışıyor. Samandıra'dan şikayet etmiyor muydu? Samandıra şu anda güllük gülistanlık. Kim yaptı bunu abi? Kim yaptı yani?
Peki İsmail Kartal için herhangi bir iletişimin yapılmamasının sebebi Jorge Jesus'un olmaması halinde bir alternatif olarak kullanılacağı olması olabilir mi?
Ya olabilir de doğru yöntem değil yine. Hani tutalım, hiçbir şey söylemeyelim. Olursa devam ediyoruz. Ama hocayı sürekli bir başarılıysa, istediğinizi yerine getiriyorsa, Samandıra'yı derlediyse, topladıysa, yani bu anlamda hocaya bir zaman içinde destek olabilir. Beraber birlikte bir fotoğraf olur, beraber bir antrenman izlenir falan. Onların hiçbir tanesi yapamadı. Kendi kendine yaptı. Mutlaka destek olmuşlardır. İsmail Hoca da her seferinde başkanımıza, yönetimimize falan teşekkür ederim diyor ama